Yapalım. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemi yaşamış. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemi yaşayıp Sudak Limanı'nı almış. Bir daha söylüyorum. Alaaddin, Alaaddin'in lambası. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemini yaşamış ve Sudak Limanı'nı almış arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Anadolu Selçuklu Devleti'ni işleyeceğiz. Bir, bir diğer ismi Türkiye Selçukluları. Şimdi başlayalım. Birinci adamımız Kutalmışoğlu Süleyman Şah dönemi. Merkezi İznik olmak üzere devleti kurmuş. İznik'te kurmuş arkadaşlar. Mezarı olan Caber Kalesi bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile Türk toprağı kabul edilmiştir. Naaşı Suriye'nin Karakaf köyüne taşınmış. Daha sonra ise iki bin on beş Şah Fırat Operasyonu ile Suriye'nin Türkiye sınırındaki Eşme köyüne taşınmıştır. İkinci adamımız birinci Kılıç Arslan dönemi. Şimdi şu kılıcı yuvarlak içine alalım. Haçlı Savaşı sonunda merkezi İznik'ten Konya'ya taşınmışlar. İznik, Konya. Oradan aklınıza kalsın arkadaşlar. Çaka Beyliğine son vermiştir. Şöyle şunu şöyle hikayeleştireyim. Kılıcım var, sana bir çakarım, beyliğine son veririm. Bir daha söylüyorum. Bir tane kılıcım var, bir tane kılıcım var, sana bir çakarım, beyliğine son veririm. Birinci Kılıç Arslan dönemi arkadaşlar. Birinci Mesut dönemi. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk parası basılmıştır. Birinci Mesut. Birinci Mesut parayı sever. Aklınıza kalsın arkadaşlar. Hikayeleştireceğim çünkü. Yabancı yazarlar bu dönemde Anadolu'dan Türkiye diye bahsetmiştir. Birinci Mesut parayı sever. İlk parayı bastırmıştır. Birinci Mesut parayı sever, parayı basmış arkadaşlar. Şimdi ikinci Kılıç Arslan dönemi. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk altın parasını basmış. Birinci Mesut parayı sever ama ikinci Kılıç Arslan daha çok sever. Çünkü o altın para basmıştır. Bir daha söylüyorum. Birinci Mesut parayı sever ama ikinci Kılıç Arslan daha çok sever. Çünkü o altın para basmıştır. Yükselme dönemine girilmiş, Miryokefalen Savaşı yapılmıştır. Ülkeyi on bir oğlu arasında paylaşmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk kervansarayı olan Alay Han inşa, inşa etmiştir. Anadolu'daki ticaret pazarına Yabanlu pazarı denilmiştir. Şimdi şöyle hikayeleştirelim. Şimdi param var, iki tane kılıç aldım. Diğeri birinci Kılıç Arslan'dı ya. İlk altın paraya basın. Bak param var, iki tane kılıç aldım. Kılıç Arslan, ikinci Kılıç Arslan. Çok param var. Ülkeyi on bir oğul arasında paylaştırırım. Çünkü ben zenginim. on bir oğluma da e, eşitsizlik yapmam. Hepsini de dağıtırım ülkemi. Şimdi şöyle. Anadolu Selçuklu Devleti ilk kervansarayı Alay Han inşa etmiş ya. Şöyle demiş. Ben zenginim. Param var. Alayınıza han inşa ederim. Alay Han. Bir daha söylüyorum. Ben zenginim. Param var. Alayınıza han inşa ederim. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk kervansarayı olan Alay Han inşa edilmiştir arkadaşlar. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi.
Antalya, Antalya alınmıştır. Hristiyanlar için Mina adı verilen şehirler inşa edilmiştir. Amaç ticareti öğrenebilmek. Anadolu Selçuklu ilk devletin ilk medresesi olan Koca Hasan Medresesi. Şimdi Koca Hasan yuvarlak içine alalım. Medresesini inşa etmiş. Donanma oluşturmuştur. Gevher Nesibe Darüşşifası inşa edilmiştir. Alaşehir Savaşı'nda savaş meydanı hayatını kaybetmiştir. Şimdi şunu hikayeleştirelim. Koca Gıyasettin, bakın Koca Gıyasettin Hasan'a medrese inşa etmiştir. Bir daha söylüyorum. Koca Gıyasettin Hasan'a medrese inşa etmiştir arkadaşlar. Gevher Nesibe bir hastanedir. Anadolu ilk hastane oluyor. Kızı yanlış değilsem bir adamı seviyor. Adamla evlenemiyor. Hasta oluyor. Ölüyor. Ee, babası da kızın e, anısına bir hastane yapıyor. O hastanenin ismi Gevher Nesibe Hastanesi. Darülşifa yani hastane demek. Ee, Mina Gıyasettin. Öyle aklınıza kalsın Hristiyanlar için Mina adı şehirli verilen şehirler inşa etmiş ya. Mina Gıyasettin. Mina Gıyasettin. Öyle aklınıza kalsın. İzzettin Keykavus dönemi. Sultanı Galip unvanı almış, Sinop almış. Benim babamın ismi arkadaşlar İzzet. Benim İzzet Galip geldi. Benim babam Galip geldi. Sultanı Galip öyle aklınıza kalsın. Şimdi Alaaddin Keykubat dönemi. En parlak dönemdir. Şimdi şöyle bir Alaaddin yuvarlak içine alalım. Alanya, Alanya alınmıştır. Kırım Seferi ile Sudak Limanı. Şöyle liman, limanı alalım yuvarlak içine. İlk deniz aşırı seferidir. Yası Çimen Savaşı ile Harzemşahlar zayıflamıştır. Ben size bunu söylemiştim zaten. Konya bu dönemde kültür ve sanat merkezi haline gelmiştir. Karatay Medresesi inşa edilmiştir. Şimdi şöyle yapalım. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemi yaşamış. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemi yaşayıp Sudak Limanı'nı almış. Bir daha söylüyorum. Alaaddin, Alaaddin'in lambası. Alaaddin lambayı bularak en parlak dönemini yaşamış ve Sudak Limanı'nı almış arkadaşlar. Yassı Çimen Savaşı'nı biliyorsunuz zaten. Harzemşahlar, Anadolu Selçuklu, Moğol istilası. Burada bir tampon bölgeydi, bölgeydi Harzemşahlar. Yassı Çimen Savaşı buraya bir yastık olmuştu. Ama bu bunlar yenince tampon bölge kalkıyordu. Yani Yassı Çimen Savaşı, yastık, tampon. Şimdi ikinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi. Baba İshak isyanı ile devlet zayıflamış. Baba İshak'ı yuvarlak içine alalım. İkinci Gıyasettin yuvarlak içine alalım. Moğollar ile bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı. Şu Kösedağ Savaşı'nı alalım. Devlet yıkılma süreci girmiş. Şöyle yapalım. Baba. Baba Gıyasettin ölüyor. Baba Gıyasettin ölüyor. Şu köşe dağa götürelim. Baba Gıyasettin ölüyor. Şu köşe dağa götürelim. Umarım aklınıza kalmıştır arkadaşlar. Şimdi bir notumuz varmış. Pasinler Savaşı Selçukluların Anadolu'ya ilk yönelişiymiş arkadaşlar. Malazgirt Savaşı yurt açın. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Miryokefalen Savaşı yurt tutan savaş. Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiş. Şimdi ikinci Beylikler dönemine geçelim arkadaşlar.
Karacı yani karada olanlar arkadaşlar. Bir Karamanoğulları. Şöyle bir karayı yuvarlak içine alalım. Konya ve Karaman çevresinde kurdular. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik, resmi dili Türkçedir. Kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görürler. Şimdi şöyle işleyelim. Şöyle hikayeleştirelim. Benim gözüm kara. Ben Anadolu Selçuklu'nun varisiyim. Size kolay kolay yenilmem. Bir daha söylüyorum. Benim gözüm kara. Kendimi Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görüyorum. Kolay kolay yenilmem. En çok uğraştıran beylik arkadaşlar. Şimdi ikinci beyliğimiz olan Geyrim, Germiyanoğulları. Kütahya çevresinde kuruldular. Osmanlı'ya çeyiz miras yoluyla katıldılar. Geleyim de çeyizimi alıp gideyim. Germiyanoğulları. Geleyim de çeyizimi alıp gideyim. Bir aklınıza kalsın. Hamitoğulları. Isparta çevresinde kuruldu. Isparta Osmanlı'ya topraklarını para karşılığında sattılar. Burada bir şey bulamadım arkadaşlar. Aklınıza kalsın. Para, Hamit, Hamit parayı sever. Parayı verdi, devleti sattı. Öyle aklınıza kalsın. Dulkadiroğulları. Maraş ve Elbistan çevresinde kuruldular. Anadolu Türk Siyasi Birliği savaş yoluyla katıldı. Şöyle kodlayalım. Dur ben bir şunları savaş yoluyla alayım. Dulkadiroğulları. Dur ben şunları bir savaş yoluyla alayım. Öyle aklınıza kalsın. Ramazanoğulları. Adana ve çevresinde kuruldu. Osmanlı'ya en son bağlanan beylik. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ramazanoğulları Ramazan on bir ayda bir gelir. Yani on bir, yani on ikinci ayın sonu gibi düşünelim. En son bağlanıyor. En son Ramazan geliyor. Öyle düşünelim. üç ay var. üç aylar. En son Ramazan'dır. En son bağlanan beylik de Ramazanoğulları. Öyle aklınıza kalsın. Şimdi denizci beylikler. Candaroğulları. Kastamonu ve çevresinde kuruldular. Köşedağ, Kösedağ Savaşı az önce söylemiştim arkadaşlar. Sonra savaşından sonra Candaroğulları bin dört yüz iki savaşından sonra İsfendiyaroğulları adıyla kurulmuşlardır. Burada bir şey bulamadım arkadaşlar. Aydınoğulları İzmir'de yaş İzmir'de kurulan bir beylik kesinlikle donanması güçlüdür arkadaşlar. Aydın İzmir. Bir aklınıza kalsın. Menteşeoğulları Muğla ve, Muğla ve Milas çevresinde kuruldular. Rodos'un bir kısmına hakim oldular. Ben bir şey bulamadım arkadaşlar. Karesioğulları Balıkesir ve Çanakkale çevresinde kuruldular. Osmanlı'ya ilk bağlanan beyliktir. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ne sağlamada ilk adım atıldı. Karamürsel Tersanesi Osmanlı'nın ilk tersanesi oldu. Karesioğullarından Osmanlı'ya katılan denizciler. Evrenos Bey, Hacili Bey, Gazi Fazıl, Ece Halı. Şimdi şöyle kodlayayım arkadaşlar. Osmanlı ilk bağlanan beylik ya, Karesioğulları. Kahretsin sizi, ilk bağlanan siz mi oldunuz? Karesioğulları. Kahretsin sizi, ilk bağlanan siz mi oldunuz? Kara Mürsel gelip hepinizi mahvedecek. Karamürsel Tersanesi. Kahretsin sizi, ilk bağlanan beylik siz mi oldunuz? Kara Mürsel gelip hepinizi mahvedecek. Karamürsel Tersanesi.